Bu dağları, bu gölleri aştı jandarma. Uğruna yürüyene can feda olsun. Biz bu vatan uğruna can vermeye hazırız. Biz bu vatan uğruna can vermeye hazırız. Can veren şehitlere bin selam olsun. Can veren şehitlere bin selam olsun. Yağmur, çamur, sıcak demeden, yolumuz uzun, uyku görmeden, atamızın yolunda vazgeçmeden, ta evvelden beridir hür yaşarız biz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.